Ben ilk gün hemen olayın akabinde sabahtan buraya dahil oldum, geldim. Çok güzel çalışılıyor burada. Şöyle izah edeyim size. Gelen her ürün tek tek sayılıyor. Tek tek adetleri ve palet numaraları verilerek bunlar bir şekilde bilgisayar sistemine işlenip gidecekleri yer belli bir şekilde buradan düzenli bir şekilde çıkıyor. İlk günden beri bu şekilde devam ediyoruz burada şu anda. Ben ortalama sabah on gibi gelip gece üç üç buçuk gibi çıkıyorum şu anda ilk günden beri.
Yani depremin ilk saatlerinden beri burada çalışma yürütüyoruz. Belediye başkanımız ve yöneticilerimizin talimatlarıyla Antalya'nın her ilçesinden gelen gönüllü arkadaşlarımızla beraber. Sağ olsunlar, Antalya halkı o kadar iyimser bir halk ki ve o kadar düşünceli bir halk ki yedi yirmi dört burası gece saat üç dörde kadar yaklaşık bin bin beş yüz kişi arasında doluluk, yardımseverlik de devam ediyor.